Bak Ganimet teyze dedi ki onu yapacağın un helvası yap dedi.
Benim annem ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Çok affedersin, özür dileyerek bir şey de söyleyeceğim.
Aman ayıp bir şey söyleme.
Nenem, yok canım hayvan adı söyleyeceğim de ayıp olacak.
Ha olur, rica ederim. Nenen?
Size karşı ayıp olacak. Bir tane boz eşeği varmış. <laughs>
Ee?
Bakmış ben öleceğim. Eşek de gelmiş durmadan angırmış kapının önünde, annemin eşeği.
Ee?
Meğersem geriliyormuş böyle, emdir diyormuş yani. Eşek dili yok ya, söyleyemiyor.
Ha.
Tutmuş. Nenem de dedem demiş ki kız şunu bacağın arası ver hele çocuğa memeyi, ne yapacak eşek? Vermiş ki böyle durmuş eşek, beni eşek altı ay emdirmiş. Eşek sütü vardı. Suat Hanım gerçeği söylüyorum.
Hani Tarkan'ı kurtlar beslemiş.
Yalan mı söyleyeyim? <laughs> Bir kardeşim konuş demediler mi? Konuştum uydurdum işte, kötü mü? Zuhal Hanımcığım. <laughs> Hayatım koptun ha. E şimdi yani yani birinin de bizi şeyi alması haklı yani.
Ha, ha.
He.
Özür diliyorum sevgili seyirciler, ben daha fazla sunamayacağım.
<laughs>